İçeriden şey aldım şu an. Bu olabilir.
<laughs> Evet, soruyu tekrar edeyim istersen.
Şimdi dokuza hayır dedik. Sen dedin yani bakışlarınla.
Ben bir şey demedim. Sadece dedim ki çok az olmaz mı sen?
Sadece bakışlarınla hayır dedin. İki olması çok mantıksız. Olmaz. Bir rekor olamaz.
Bence de neredeyse bizim saçımız ikimizde.
Evet. O yüzden beş ve on üç mü kaldı? on üç müydü sonucu?
beş ve on iki. İşte küsuratları iyi.
on iki, beş, on iki, beş. Yani beş yine de giremez ya. Çok az. Ya da girdi, girdiyse de bir yanlış var.
Bir şey söyleyeceğim. Bence de beş.
Daha uzunu vardır.
Neyse, tüyo vermeyeceğim. Sen bir cevapla, ondan sonra fikirlerimi beyan edeceğim sana.
Dur ben bakacağım şu an. Yorumlardan bulacağım.
Hadi bak yorumlara.
beş, on altı D diye bir
on altı seçeneğimiz yok.
yok.
iki, beş, dokuz ve on iki.
<laughs> Ve şarkı beş yazdı. Bak ben şarkıdan gidiyorum. Gamze neredesin?
Evet, hiç tüyo yapmıyor, vermiyormuş gibi bir hissiyattayım şu an.
Abla.
Soruyu bir daha alabilir misiniz? Tabii ki alabilirsiniz. Guinness Rekorlar Kitabı'na göre dünyanın en uzun saçlı kadınının saçları kaç santimetredir? A iki metre yetmiş santim, B beş metre altmış iki santim, C dokuz metre on yedi santim, D on iki metre otuz üç santim.
Ben biliyorum beşte. Bütün Google'layanlar şu an bunu yazabilir mi cevabı? <laughs> Şu an öyle bir cevap bekliyorum.
<laughs>
Yarım saat falan oluyor. Düşünsene hala bekliyorum.
Bence şu ana kadar kimse bu
Bir de trolleyenler var mesela. yirmi yazmış mesela.
asla değil. Gerçekten yirmi değil. <laughs> Seçeneklerimizde yirmi yok arkadaşlar.
<laughs>
Lütfen.
Evet, o kadar çok beş geldi ki ben cevap vereyim o zaman. Yapacak bir şey yok.